Yeni bir sistem kuruyorsun ya da kurdun ya da elinde çok güzel bir hava soğutma var ama gözün hala dışarıdaki su soğutmalarda, yanlış yapıyorsun. Hemen anlatayım. Öncelikle şunu baştan belirteyim. Bu video kesinlikle hava soğutma su soğutmadan iyidir ya da su soğutma hava soğutmadan iyidir videosu değil. Sadece doğru ürünü almanızı, gereksiz para harcamamanızı sağlamaya çalışacağım. Ama şunu baştan söyleyeyim, ben hava soğutmacıyım. Yani kendi sistemimde hava soğutma kullanıyorum. Ayrıca bu video içinde oyunlarda işlemcim çok ısınıyor ya da oyun bilgisayarında kesinlikle su soğutma kullanılmalıdır söylemlerini kendimce açıklayacağım. Hadi gelin başlayalım. İşlemciyi soğutmanın tek bileşeni soğutma değil. Burada işlemcinin kendisi de rol oynuyor. Yani önce işlemci soğumak isteyecek, soğumaya uygun olacak. Ondan sonra soğutmalar arasındaki farkları konuşabiliriz. Bunun sebebini hemen açıklayayım. Evet, önünüzde bir adet A M D Ryzen beş dokuz bin altı yüz X işlemci fotoğrafı var. Niye bunu seçtim? Çok önemli değil. En güzel bulduğum fotoğraf buydu. Hatta bu fotoğrafların çeken kişinin Flickr sayfasını da aşağıya koyacağım. Aslında çıplak bir işlemciye baktığınız zaman ilk gördüğünüz şey işlemcinin kendisi değil. Üstünde çeşitli sayıların yazıldığı plaka, koruma plakası. Yani işlemci bunun altında. Onu da şöyle gösteriyorum hemen. Evet, plakayı kaldırınca altında gördüğümüz güncel bir A M D işlemcinin gerçek hali bu. Ryzen dokuz işlemcilerde bunun aynısından solda bir tane daha oluyor. Benim bu fotoğrafımda olmadığı için buraya kendim çizdim. Bu da Intel Core i dokuz on dört bin dokuz yüz K S işlemcinin koruyucu plakası kaldırıldığı zaman altında aslında gerçekte ne olduğunu gördüğümüz bir fotoğraf. Soğutma işinde soğutucudan önce neden işlemcinin ne kadar soğumak istemesinin de önemi olduğunu açıklayacağım. Bu fotoğrafa baktığınız zaman ben bu yirmi, yüz yirmi bu gördüğünüz kırmızı rakamları yaklaşık yazdım. Bunlar net rakamlar değil ama buna çok yakınlar. Asıl ısı üretimini işlemci çekirdeklerinin olduğu bu C C D'ler sebep oluyor. Ama bakarsanız Intel'de durum farklı. Ayrı ayrı gruplaşmış üniteler yok. Tek parça bir çekirdek var. Yani bütün departmanlar aslında aynı çekirdeğin içinde yan yana dizilmiş durumdalar. Evet, güncel işlemcilerde gördüğümüz bu koruyucu plaka I H S diye geçiyor. Yani Integrated Heat Spreader, yani ısı dağıtıcı, hem koruma görevi görüyor hem de ısıyı iletme görevini görüyor. E M beş işlemcilerde bu koruyucu plakanın kalınlığı çok fazla. Yani bu işlemciyi ortadan kesip yandan bakarsanız çekirdeklerin üzerinde üç buçuk dört milimetre, hatta üç nokta yedi milimetre olması lazım. Kalınlığında bir metal plaka göreceksiniz. Isıyı üreten çekirdekler yüz yirmi watt, buradan ısı bir şekilde uzaklaşması lazım. Isıyı üstündeki koruyucu I H S'e veriyor, plakaya veriyor. Bu plaka da bizim üzerine taktığımız soğutma, işte su soğutma ya da hava soğutma neyse, ona ısıyı iletip buradan ısıyı uzaklaştırıyor. Bu yirmi watt çok az olduğu için bunu şimdilik dikkate almıyorum. Zaten ısınmanın sebebi de bu değil. Bu yüz yirmi watt tam yük altında, yani tabii yine yaklaşık olduğunu belirteyim. Peki bu C C D niye yüz yirmi watt ısı üretiyor? A M D bunu böyle tasarlamış. Intel'e baktığımız zaman sağ tarafta gördüğünüz on dört bin dokuz yüz K S işlemci, anakartta BIOS'ta bütün limitleri kaldırdığınız zaman soğutucunuz yeterliyse dört yüz watt üzerinde güç tüketiyor ve bunu soğuması gerekiyor.
Peki A M D'de bu rakamlar niye düşük? Intel'de niye böyle fazla? İstese A M D Intel gibi yapabilir miydi? Yapabilirdi ama ihtiyaç duymadı. İşlemcilerini öyle tasarlamadı. Ben artık verimliliğe gideceğim, güç tüketiminde yokum dedi. Intel performansı arttırmak için mevcut işlemcilerini daha fazla güç tüketecek şekilde hızlandırarak yeni seri çıkarmayı ya da daha üst segment işlemciler çıkarma yoluna gitti. Ve bunun sonuçlarını gördük bu arada. on üç bin dokuz yüz, yedi yüz, on dört bin dokuz yüz ve on dört bin yedi yüz gibi işlemcilerin degregasyonla zamanla bozulmaya başladığını gördük. E bunun bir yerde patlayacağı belliydi zaten. Biraz Intel kolaya kaçtı burada. Bu ayrı bir video konusu. Buraya hemen geçiyorum. Şimdi neden işlemcinin ne kadar soğuyabileceği de önemli. Bu gördüğünüz yetmiş bir milimetre kare şu bir adet C C D'nin yüzey alanı. Aynısı burada da var. yetmiş bir milimetre kare de burada. Burayı konuşmaya gerek yok. Yani I O D'yi zaten çok az bir ısı üretiyor. Bu birim alandan birim zamanda aktarılabilecek ısının bir limiti var. Çünkü bu üstündeki ısı dağıtıcı plakanın kalınlığı da burada devreye giriyor. İşlemcinin ısıyı, e, aktarabildiği maksimum yüzey alanı da devreye giriyor. Intel'e göre daha yoğun bir ısı alanına sahip. Bir C C D olsa da aynı, iki C C D olsa da aynı. Çünkü her C C D kendi ürettiği ısıyı üst plakaya aktarıyor. Intel'de baktığımız zaman iki yüz elli yedi milimetre karede dört yüz watt soğutuyorsunuz. Bu arada bu dört yüz watt da en ekstrem işlemcinin bütün limitleri açılmış hali. Bu işlemcinin normal limitleri, Intel'in tavsiye ettiği limitleri üç yüz yirmi watt sanırım. Siz normal bir on dört bin dokuz yüz kullanırsanız Intel'in tavsiye ettiği limitler iki yüz elli üç watt olması lazım. Bu değerleri kullandığımız zaman ısı transferi için kullanılan birim yüzey alanı Intel'de A M D'ye göre oldukça artıyor. Bu da yapılabilecek ısı transferini çok daha fazla hale getiriyor. Bir de bunun üzerine Intel'in üstündeki I H S, yani bu ısı plakasını üçte biri oranında ince olduğunu hesaplarsanız A M D'de soğutucuya ısıyı aktarma konusu Intel'e göre çok daha zayıf. A M D'de iyi bir su soğutmayla iyi bir hava soğutmayı bugün en çok güç tüketen yedi bin dokuz yüz elli ya da dokuz bin dokuz yüz elli işlemcilere takın. Aralarında soğutabildikleri ısı farkı yok denecek kadar az. İyi bir su soğutmayla iki yüz elli watt, iki yüz altmış watt anca soğuturken iyi bir hava soğutmayla iki yüz kırk watt civarında soğutabiliyorsunuz. Bu sebepledir ki A M D'lerde Ryzen yedi, yani tek C C D'li Ryzen yedi yüz elli watt maksimum tüketirken çift C C D'li Ryzen dokuzlar iki yüz elli wattlar tüketiyor. İkisine de aynı soğutucuyu takıyorsunuz. İkisi de tam yük altında doksan beş derece görüyor. Çünkü niye? C C D'lerin üstündeki ısı dağıtıcı plakaya en başta anlattığım gibi ısıyı aktarma hızları limitli. A M D bunu böyle tasarlamış ve bunun bir sorun olmadığını biliyor. Çünkü işlemcileri yük altında doksan beş derecede çalışacak şekilde ayarlamış. Bu kadarlık bir ısı transferi de bana yeterli demiş. Aynı hava soğutma A M D'de iki yüz kırk iki yüz elli watt civarı soğutabilirken Intel sistemde yeni yani on üç bin ve on dört bin serisi, tabii Intel'lerden bahsediyoruz. Bunu daha önce belirtmedim ama anlamışsınızdır. üç yüz wattın üzerinde soğutma sağlayabiliyor. Şimdi Intel'de bu soğutucu daha mı iyi çalışıyor? Yani tabii ki teknik olarak baktığınız zaman daha çok soğutabildiği için daha çok çalışıyor ama bunun sebebi soğutucunun işlemcilerle uyumu falan değil. A M D'nin ya da Intel'in işlemcileri tasarlama şekli. A M D işlemcilerini zaten fazla güç tüketmeyecek şekilde tasarladığı için benim işlemcilerim bu kadar soğusa yeter demiş. Üstündeki ısı dağıtıcı plakayı da kalın yapma sebebi E M dörtte kullanılan soğutucuların E M beş platformuna da uyumlu olmasına da bir yandan katkı sağladı. Biraz daha kalın oldu ama zaten ihtiyacı olmadığı için çok fazla bir soğutmaya A M D bunu gerek görmedi. Sonuç olarak Ryzen yedi bin ve dokuz bin serisi A M D işlemcilerde gerek C C D'lerin yüzey alanının küçük olması, iki tane olsa da aynı, bir tane olsa da aynı. Sonuçta toplam çıkan güç ve toplam yüzey alanı değişmiyor. I H S'in de kalın olmasıyla beraber kullandığınız soğutma çözümüne işlemci ısı aktarmayı çok istemiyor. İstemiyordan kastım videonun başında söylediğim gibi işlemcinin de soğumak istemesi önemli demiştim. Yani Intel işlemciler gerek daha büyük yüzey alanına sahip C P U dayı, yani çıplak halinde gördüğünüz iki yüz elli yedi milimetre karelik alan, gerek daha ince ısı dağıtma plakası sayesinde ürettiği ısıyı kullandığınız soğutucuya çok daha hızlı şekilde iletiyor. Intel biraz bunu yapmak zorundaydı ama bu ince plakanın bazı dezavantajları da oldu. Zamanla soğutucunun baskısı altında plakanın yamulduğu yeni bir Intel işlemcinin daha uzun vadede kullanılmış bir Intel işlemciye göre aynı işlemci olmasına rağmen soğutma performansının düştüğünü de biliyoruz. Yani bu ince ısı dağıtıcı plaka baskı altında yamulduğu için üzerindeki soğutucuyla temas ettiği düz yüzeyi kaybediyor ve bu da zamanla soğutma performansının düşmesine sebep oluyor. Buradan nereye geleceğim? Konuyu bağlamak istiyorum. A M D işlemciler ısıyı soğutucuya aktarma konusunda nazlı oldukları için bu nazlıyı tırnak içinde söylüyorum, anladınız. Çok iyi bir soğutma taksanız da belli bir seviyeye kalitede soğutucudan sonra, yani bundan kastım iyi bir hava soğutmadan sonra ne kadar iyi su soğutma taksanız da aldığınız performans farkı, sıcaklık farkı düşmeye başlıyor. Yani Intel'deki gibi ısıl kapasitesi çok yüksek bir su soğutma taktığınız zaman gördüğünüz farklar, işlemcinin çektiği maksimum güç ya da ürettiği toplam ısı çok artarken A M D'de bu olmuyor. Bundan dolayı iyi bir hava soğutmayla A M D'de çift C C D'li Ryzen dokuzlarda, Ryzen dokuz bin dokuz yüz elli ya da yedi bin dokuz yüz elli X'te limitleri açtığınız zaman iyi bir hava soğutmayla iki yüz otuz iki yüz kırk wattlar soğutabilirken en iyi su soğutmayla bile iki yüz elli beş iki yüz altmış wattlarda kalıyorsunuz. Bu da tam yük altında ancak ufak tefek performans farklarının ortaya çıkmasına sebep oluyor. Tam yük altında uzun vade, yani sürekli beş on dakikalık yüklerde yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş maksimum olmuyordu da hani abartıyorum anlaşılsın diye farklar ortaya çıkmaya başlıyor. Bu kullanım senaryosundaysanız, yani sürekli işlemcinizi tam yükünde, tam gücünde kullanıyorsanız evet, hava soğutmaya göre A M D'lerde su soğutma biraz daha avantajlı. Ama Intel'de de sağ tarafta fotoğrafını gördüğünüz on dört bin dokuz yüz K S hariç diğer bütün işlemcilerinde Intel'in tavsiye ettiği maksimum P P T, yani maksimum çekilmesine izin verilen güç olan iki yüz elli üç watt limitlerine uyarsanız, anakart üreticilerin hiçbiri bunu yapmadı. O yüzden zaten işlemcilerde sıkıntı olmuştu. Anlattım az önce. O zaman bu hava soğutma ve su soğutma arasındaki anlattıklarım Intel sistemlerde de geçerli hale geliyor. Ama kaç kişi bu şekilde kullanıyor? Muhtemelen kullanmıyorlar. Zaten Intel'de performans almak için anakart üreticilerinin limitleri kaldırdığı şekilde kullanmanız gerekiyor işlemcileri. Şimdi oyunlarda işlemcim seksen derece görüyor, yetmiş derece görüyor.
Ben altmış görmek istiyorum, elli görmek istiyorum. Oyuncular özellikle X üç D işlemci aldıkları zaman yanında mutlaka su soğutma almaya çalışıyorlar. Böyle bir gelenek oluşmuş Türkiye'de. Çok gereksiz. Hemen anlatayım sebebini. Bu videoda anlattığım senaryoların tamamı tam yük altındayken, yani işlemcilerin çekebileceği güç tasarımlarının en sonundayken, tavanındayken oluşan senaryolar. Oyun senaryoları yüklerin daha dengeli, yüzde elli, yüzde altmış, yani oran aslında sabit yüzde elli, yüzde altmış değil ama anlaşılsın diye öyle söylüyorum. Bir yükte bir boşta, bir yükte bir boşta şeklinde çalışıyor işlemciler. Burada ısıl kapasiteleri daha yüksek olan su soğutmalarda, yani soğutucu blok ve içindeki sıvı sayesinde anlık yük durumlarında işlemcinin ısısı hava soğutmaya göre biraz daha az artıyor. Bu tam yük altında uzun vadede beş dakika on dakika ya da daha uzun sürekli saatlerce olan yüklerde su soğutmanın içindeki sıvı da ısınıp artık sıvı soğutmanın uzaklaştırabileceği ısının dengelendiği durumda hava soğutmayla su soğutma arasındaki fark o zaman düşmeye başlıyor. Yani videonun başından beri anlattığım senaryoların tamamı aslında bu durumu simüle ediyordu. Oyun senaryoları biraz farklı. Oyun senaryolarında nasıl ki bilgisayarınız boşta dururken anlık bir şey yaptınız, İşlemcinizin sıcaklığı bir anda böyle yükseliyor. Eskiden böyle şeyler olmuyordu ama yeni işlemciler artık böyle çalışıyor. Oyunlarda da böyle yük geliyor gidiyor. İşlemci sıcaklığı artıyor azalıyor. Su soğutma yoğun ısıl kapasitesi sayesinde bu durumu biraz daha dengeliyor. Yani işlemci sıcaklıkları bu kadar git gel olmuyor. Ama sonuç olarak bu işlemciler yüksek sıcaklıklarda tam yük altında çalışacak şekilde tasarlanmışlar. Oyun senaryoları bunlar için çocuk oyuncağı. Yani sizin işlemciniz hava soğutmada aynı oyunda aynı yükü çekerken seksen derecede çalışıyorsa, biraz sayıları fazla söylüyorum. Su soğutmada yetmiş derecede çalışması sadece bunun devamlı bir yük olmadığından kaynaklı. Ne oyun performansınızı etkiler ne de işlemcinizin ömrünü etkiler. Kesinlikle bu oyun esnasındaki beş on derece farklara takılmayın. İşlemcinizi güzel güzel kullanın. Ama son kez hatırlatayım, sonra karışıklık olmasın. Bu son anlattıklarım özellikle oyun senaryolarında A M D işlemcilerde geçerli. Tam yük senaryolarında ayrı. Hani orada az önce anlattığım son yüzde iki, yüzde üçlük, yüzde beşlik performansları da istiyorsanız zaten yine su soğutma daha iyi. Oyunda on dereceden dolayı işlemciniz daha hızlı ya da daha yavaş çalışmayacak ya da ömrü daha çabuk bitmeyecek. Tabii ki su soğutma almak isteyenler her zaman alabilir. Kimse niye su soğutma kullanıyorsun diyemez ama hava soğutmanın avantajlarını da görmezden gelemeyiz. Çünkü daha az mekanik parça var. Mesela su soğutmalarda pompa uzun vadede arıza yaparsa, özellikle yeni çıkan hazır tamamen kapalı sistem su soğutmalarda pompa ayrıca satılmıyor. Garantisi de bittiyse komple su soğutmayı değişmeniz gerekiyor. Ama hava soğutmalarda öyle bir şey yok. En kötü fan arıza yaparsa fanınızı değiştirebilirsiniz. Ben mesela noctua kullanıyorum. on sene önce aldığım işlemci soğutucusuna halen da ücretsiz şekilde aparat desteği veriyorlar. Şu an piyasadaki güncel işlemcilerle beraber o soğutucuyu kullanabiliyorum. Tabii illa noctua almak zorunda değilsiniz. Noctua seviyesinde performans veriyorlar. Tabii ki fanları ne kadar uzun ömürlüdür bilmiyorum. Bir noctua kalitesini beklememek lazım ama fiyat farkı çok fazla. Yani ben şahsen bütün bunları dikkate alarak iyi bir su soğutma parasına noctua fan kullanıyorum şu anda. Hava soğutma kullanıyorum.
Ha, Intel sistem kullansaydım işlemcimin iki yüz elli watt üzerinde çekmesini istemezdim. Çünkü bana saçma geliyor soğutmaya çalışmak. Zaten Intel de bundan vazgeçti yeni seri işlemcilerinde. Ben bundan beş sene sonra masaüstü bilgisayarımdaki işlemcimin iki yüz elli watt'tan fazla yaktığı bir dünya hayal etmiyorum. Hava soğutmalar hala geçerli olacaktır. Soğutmalar güzel, şık. Ama son olarak şunu da belirteyim. Su soğutma alacaksanız en azından üç yüz altmış milimetre alın. Çünkü iki yüz kırk milimetre su soğutucular iyi hava soğutmalardan daha fazla soğutma sağlamıyorlar. Tekrar söylüyorum, görsellik sizin tercihiniz. İlla ben su soğutmak istiyorum, kasama bu uyuyor diyorsanız ayrı mesele. Ben olayın mantığını anlatıyorum size. Yani neyin ne olduğunu bilelim. Sonuçta herkesin kararı kendine. Ben elimden geldiğince doğruyu anlattım. Sıradaki videom muhtemelen RAM ayar videosu olacak. Onu da en kısa sürede tamamlamayı düşünüyorum. Ama bu konu da aklımdaydı. Aradan çıkarayım dedim. Bunun gibi aklımda piyasada kafa karışıklığı olan birkaç konu daha var. Onlarla ilgili video da çekeceğim yakında. Videoları paylaşın, beğenin. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.